Hocam hazır.
Değerli izleyenler, Süper Lig'in değerli hakemlerinden, Balıkesir bölgesi hakemlerinden Sayın Aytekin Durmaz'la birlikteyiz. E, Aytekin Hocam, bugün Gönen'desiniz. E, maç için geldiniz herhalde. Önce bir duygularınızı alalım.
Evet.
E, sezonun ilk maçı olacak sizin için, değil mi?
Evet, çok teşekkürler. Ee, Balıkesir'den işte müsabakayı yönetmek için geldik ekibimizle beraber. Ee, tabii sezon başı. Ee, öncelikle Fair Play adına inşallah güzel bir mücadele olur. Ee, kendim Balıkesir bölgesi hakemi olduğum için e, Gönen Belediyespor'un da bu güzel çıkışıyla beraber bu yılda başarılı olmasında e, tabii ki onu çok arzu ediyorum, istiyorum ilimin takımı olduğu için. Onun için hem açılışlarına katılmak çok istedim. Hem bu maç bizim için de bir antrenman maçı olacak sezon öncesinde. Ee, Beşiktaş gibi güzide bir kulübümüzün gelmesi de e, çok güzel olmuş. Onların yöneticilerine de çok teşekkür ediyoruz. Ee, İnşallah fair play'li güzel e, bir müsabaka olur. E, sizlere de iyi yayınlar e, diliyoruz.
E, Süper Lig'de kaç yıl oldu?
Süper Lig'de bu sene onuncu senem olacak.
on yıl oldu, evet, evet. İki hakemden birisiniz. Sayın İlker Meral'le birlikte. Gene bu sene de devam ediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Evet, e, ligimiz de başladı. E, ilk hafta İlker'in de maçı var. Gaziantep Sivas. İnşallah o da güzel bir müsabaka yönetir. E, başarılı olur. Balıkesir adına e, bunlar önemli.
Balıkesir hakemliği iyi bir çizgide ama bunu söyleyebiliriz rahatlıkla, değil mi? Son yıllarda.
Kesinlikle, e, kesinlikle alttan da gelen çok iyi hakemlerimiz var. E, Balıkesir her zaman için Türkiye'de hakemlikte e, ilk başlarda yerini aldı. Bundan önceki yıllardan da.
Değerli bir komite var. Komitemiz de öyle, değil mi?
Şimdi tabii ki komite ve derneğimiz, e, Türkiye Faul Hakemleri Derneğimiz, komitemiz, taban birliklerimiz, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz gerçekten e, birbiriyle çok iç içe. Antrenörler Derneğimiz, e, Saha Komiserleri Derneğimiz. Yani Balıkesir'de bu birlik beraberliği biz çok güzel kurduk yıllardır. E, bu taşları da güzel oturtturduk. Herkes birbirine saygılı, sevgili. Herkes e, o zincirin parçası olduğunu çok iyi biliyor ve e, birbirine de çok destek veriyor. Yoksa bu tek bir ekibin başarısı değil.
Evet.
Yani kulüp, hakemlerin başarısını kulüplerimiz e, destekliyor. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu bizim için çok önemli. E, Gençlik Spor İl Müdürlüğü sahalarını açıyor. Saha komiserlerimiz, antrenörlerimiz bize destek veriyorlar. Yetişen hakemlerimize destek veriyorlar. Bir hakem çünkü çok kolay yetişmiyor. Onların desteği bizim için önemli. Çünkü yaptığımız iş e, futbol hatalar oyunu. Yani futbolcu da hata yapıyor, e, antrenör de yapıyor, biz de yapıyoruz. Yani futbolun doğasında var bu. Onun için de pek teknolojiyi sokmak istemiyorlar.
Doğru da değil, evet. Evet.
E, yani nihai karar hakemin diyorlar ama hatanın olabileceğini de bilerek diyorlar. İnşallah bütün e, birimlere, bu saydığımız birimlere iki bin on iki iki bin on üç e, sezonunda e, başarılar diliyoruz.
Başarılar yeter.
Son bir soru sorabilir miyim Aytekin Hocam? Türk hakemliği Türk futbolunun üzerinde diyebilir miyiz?
Şimdi, şimdi öyle bir şey deme şansımız yok.
İçinde bulunduğumuz konum itibariyle.
Yani e, bu paralel gider. Yani şimdi bir dönem diyorlar ki hakemimiz yok. Bir dönem diyorlar e, takımımız yok. Yani bir dönem hakemimiz yoktu. Şimdi hakemimiz var. Bazen takımımız olmayabiliyor. E, ama şu, sonuçta e, hep bunlar birbirine bağlı. Yani futbol geliştiği zaman hakem de kendini geliştiriyor. E, ama dönem dönem şanssızlıklarımız oluyor. E, dönem dönem e, zorlu gruplarımız oluyor. E, Tabii ki yani e, birbirine bağlı.
Değişkenlik gösteriyor diyorsunuz.
E, futbol kaliteleştiği zaman hakemin de kalitesi artıyor. E, biz futbola daha ayak uydurmaya, e, daha az hata yapmaya çalışıyoruz futbol hızlandığında. E, yani bunlar birbirine bağlı. Yoksa ne hakem e, siz futbolcu takım, ne takımsız futbolcu, hepimiz birbirinin parçasıyız.
Maç sonrası spor programlarını nasıl buluyorsunuz? Hakemlerin masaya yatırıldığı, Erman Toroğlu, onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, şöyle, şimdi biraz önce e, hocamla da konuştum. Bizim böyle çok e, şeye detaya girme şansımız olmuyor ama e, biz sadece bu programlardan e, kendimizi geliştirebilecek, eleştiriye açık olduğumuz için, hakemlikte başarılı olmak için eleştiriye açık olmak gerekiyor. Onlardan biz e, eleştiriye açık olduğumuz için kendimizi geliştirebilecek yönleri alıyoruz. Onlar da gerekli diye düşünüyorum.
Hocam başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim abi. Sağ olun.